Doğum ne zaman başlayacak? Hep sorulan soru. Hiç bilmiyoruz. Şu beklenen doğum tarihi olarak size verilen tarih var ya, o bir aylık bir süre içerisindeki tam ortadaki nokta sizin için. Yani beklenen doğum tarihi dediğimiz tarih 40 haftayı doldurduğunuz tarih. Bebeğiniz 37 haftadan 42 haftaya kadar herhangi bir zaman gelebilir. 37-38 haftada geldiğinde nasıl erken doğum olmuyorsa 41-42 haftaya geldiğinde de çok geç bir doğum olmuyor. Bazı doğumlar 39 haftada tam 40 haftada başlayabildiği gibi bazı doğumlarda 42 haftanın sonuna kadar zorlayabiliyor. Ama ne zaman başlayacak bunu hiçbir zaman bilmiyoruz. Bebek ne zaman hazır hissederse o zaman başlayacak. Eğer bir risk varsa, bir problem varsa tabii ki doğumu biz başlatmamız gerekebilir ya da doğum başlamadan sezaryen yapmamız gerekebilir. Ama doğumun kendi başlamasını istiyorsak o zaman sabırla beklemek zorundayız. Çünkü doğum duracak duracak bir gün başlayacak. Bazıları doğumdan önce bazı belirtiler hissediyor, ondan sonra da doğum hemen başlıyor. Bazıları bu belirtileri hissediyor ama doğum çok sonra başlıyor. Bazıları hiçbir belirti hissetmeden doğumu başlayıveriyor. Yani bir anda hiçbir şeyiniz yokken birkaç saat sonra doğum başlamış olabilir. Sürekli böyle kasılmalar olup tekrar durup, kasılmalar olup tekrar durup 1-2 hafta bu şekilde geçirebilirsiniz. Bunu hiç bilmiyoruz.